Savaşgil'e haber verdiniz mi?
Arıyorum arıyorum açan yok.
Başlarına bir şey gelmez.
Yok abi. Gece Azat'la konuştum. İçiyorlarmış. Kendilerine gelememişler herhalde.
Biz kendimiz hallederik ya abi. 3-5 tane çocuk için hiç gerek yok. Hiç abi gibi uyandırmaya değmez.
Şeytan seni. Sırf kendin yemek için haber vermiyorsun değil mi?
Ayıp sana ya. Onu size haber vermedik mi?
Vermezsen biliyorsun kardeş, küfürle öldürürdüm yeminle seni.
Sağlamık değil mi?
Sağlamık. Haber içeriden geldi. Mahalleden iki arabayla çıkmışlar.
Gökhan da onlarla mı birlikte?
Yok abi. Ozi ile yanındaki çakalları çıkmışlar.
5-10 dakikaya buradalar.
Ben şu köprüde olacağım kardeş.
Biz de o zaman sol tarafa alalım.
Burak siz de sağ tarafa alın kardeş.
Sen?
Ben önlerine çıkacağım. Yüzünü göreceğim o kahpenin.
Tamam ben de oğlum direkt karşısına çıkacağım. Yüzüne sıkacağım onun.
İyi kardeş.
Hadi emanetleri alak arabadan.
Burak.
Mazot işini bize bırak diyeceğim.
Zengin oluruz amına koyayım.
Olak amına koyayım. Gökhan'ın paraya ihtiyacı mı var? Biraz da biz yiyek. Hakkımız.
Aynen öyle baba.
He. Django güzel mi lan o? Dur hele dur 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 dur.
Salih abi! Salih abi vuruldu lan! Abi!
Emrullah!
Ben sana demedim mi lan kafana sıkacağım kahpe!
Gökhan nerede lan?
Abi un fabrikasındalar abi. Bizi bekler. Biz de oraya gidiyorduk abi. Çok, çok, çok kan kaybettim abi. Hastaneye götürün abi beni.
Siktir git lan kahpe. Geber.
Emrullah!
Salih abi.
Mahmut! Mahmut!
Mustafa abi.
Salih abi!
Emrullah. Mahmut abi.
Salih abi!
Salih abi. Salih abi uyan Salih abi. Allah.